Benim en çok merak ettiğim konu Üstad'ın e, bu Hristiyanların cennete girecek dediğine dair olan şaibedir. Ha, böyle Hristiyanlar cennete girecek diye bir beyanı yok.
O şaibe, evet.
Şimdi biz orada bir e, anzaklar gibi bir laf çıkmış ağzımdan benim. Böyle bir şey, anzak diye bir şey yok.
Onlar ancak değil. Yok burada.
E, Risale-i Nur'da böyle bir şey olmadığından dolayı o benim bir, bir yanlışım.
Yok, yok, yok.
Yalnız birisi yine bir yazar takımından birisi bir kitapmış. Bu kitapta da bizimle savaşsalar bile gibi bir laf koymuş. Onu da ben sizle ehliyle araştırmamıza göre böyle bir e, söz de yok.
Yok, yok.
Risale-i Nur'da böyle bir söz de olmadığı kesinleşti.
Yok, yok, evet.
Ben şimdi araştırdıktan sonra bunu konuşabiliyorum.
Doğru.
Bunlar yok. Üstad Hazretlerinin bütün bu elimde olan dokümandan anladığım kadarıyla görüşü, fetret durumunda karanlıkta olan tebliğ ulaşmamış Hristiyanlar cennete gider diyor. Bu Eş'ari mezhebinin görüşüdür. Ehli sünnetten bir görüştür. Bir.
Doğrudur, doğrudur.
Ama buradan bazıları neyi çıkaramaz? Genel manada tebliğ ulaşmış şu andaki efendim e, her türlü dinden, diyanetten haberi olan Hristiyanlar cennete girecek diye üstad bir şey demiyor. Şimdi şurada min kablike'den bima unzile min kablike, senden önce indirilenle inananlar maksatlar diye bir bölüm açmış. On, e, efendim on beşinci bir üstündeki mektupta o. Bakın ne diyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam İşaretül İcaz yetmiş sekiz seksen.
Hocam bu işaret-i icazdaki
Resulullah Efendimiz Resul'dür diyor. İkinci madde ekmelür Resul'dür. Peygamberlerin en mükemmelidir. Üç, Hatemül Enbiya'dır. Peygamberlerin sonuncusudur. Dört, Risaleti ammedir. Bu amme çok mühim. Yani herkese geneldir. Herkesin ona inanması gerekiyor.
bütün insanlık.
Bütün insanlığa şamildir. Birisi diyemez ki ben kendi peygamberime inanmakla kalırım diyemez. Bununki geneldir. Hepsi inanmak zorunda kaldı. Beş, çok dikkat. Onun şeriatı sair şeriatlerin mehasinini cem ile geçmiş bütün şeriatların güzelliklerini içinde topladığı için onların nasihidir.
Onlara
Hepsini hükmünü kaldırmıştır diyor. Nasih hükmünü kaldırmıştır. Şimdi üstad geçmiş şeriatlar mensuhtur diyor. İslam nasihtir, geçmiş şeriatlar mensuhtur. Yani onlarla amel bugün ameli salih kategorisine de girmez. Sadece amel edilecek kitap yürürlükte Hazreti Kur'an'dır diye beyan ediyor.
şeriat-i İslamiye.
Hal böyleyken, onun beyanı bu noktadayken genel manada tebliğ ulaşan Hristiyanların cennete gireceği diye bir şey hiçbir yerde söz konusu olmamış. Üstadın e, bunu diyenlerden de bizar olduğunu düşünüyorum.
Hocam bir de İsa Aleyhisselam meselesi var. İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne inme meselesi.
Şimdi onu da ben onu ben duyuyordum. İşte hep bu duymalarla şimdi buldum. E, duyuyordum ki İsa Aleyhisselam'ın ruhaniyetiyle hakim olacak falan. Halbuki İsa Aleyhisselam'ın e, mektubattan diyor. Ahir zamanda Hazreti İsa Aleyhisselam Deccal'ı öldürdükten sonra insanlar ekseriyetle dini hakka girerler. Halbuki rivayetlerde gelmiştir ki yeryüzünde Allah diyenler bulundukça kıyamet kopmaz. Şimdi sonra nasıl küfre dönecek herkes birden kıyamete yakın? O soruya cevap veriyor. Hadisi sahihte rivayet edilen Hazreti İsa Aleyhisselam geleceğini ve şeriat-ı İslamiye ile amel edeceğini. Bak şimdi İsa Aleyhisselam gelecek de Hristiyanlık tasaffi edecekteki kastı ne?
Kastı İsa Aleyhisselam İslam'la amel edecek diyor. Bak dikkat edin. Deccal'ı öldürecek. Bunu diyor imanı zayıf olanlar istibad ediyor. Uzak görüyorlar bunu. Halbuki diyor hakikatini anlatırsak istibad yeri kalmaz. Çünkü diyor Süfyan ve Mehdi hakkındaki hadislerin ifade ettikleri mana budur ki bu diyor hadisler sahihtir diyor.
Evet.
Süfyani çıkacak, Mehdi çıkacak, İsa Aleyhisselam çıkacak. Bunların diyor e, Süfyan namında işte müthiş bir şahıs çıkacak, İslam'ı tahribe çalışacak. O da Ehl-i Beyt-i Nebevi'den diyor bakın Alim Muhammed Mehdi isminde. Bak ismi Muhammed Mehdi bizzat Nurani çıkacak, Süfyan'ı işte helak edecek, onları anlatıyor. Ondan sonra hadisteki rivayetlerin hak olduğunu söylüyor.
Bu hadislerdeki rivayet.
Ondan sonra yine e, burada gördüm. Mesela diyor ki madem haber gelmiştir İsa Aleyhisselam bizzat inecek.
İsa Aleyhisselam bizzat inecek mi diyor.
Diyor ki cismi beşerisiyle dikkat. Efendim alem-i semavatta cismi beşerisiyle bulunan, yani insan şekliyle bulunan şahs-ı İsa Aleyhisselam, bak bu itikat işte ehl-i sünnettir.
Kur'an'ın
Kur'an'ın beyanıdır, hadislerin beyanıdır. O Abdullah'ın merakıyla, ruhuyla, muhuyla değil. Üstad hakkında da bu iftira da var. Mesela şimdi bunu çözüyor, çözüyor bu söz. Cismi beşerisiyle diyor, din-i hak cereyanının başına geçecek. Efendim muhbir-i sadık ki haber verdi. Madem haber vermiş haktır. Madem kadiri ki Resulullah doğru haber veren zat haber verdi, vaat etti, elbette yapacaktır.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Hatta ondan sonra diyor, melekleri diyor Dihye suretinde gönderiyor. Ondan sonra evliyanın çoklarının ervahları, velilerin ruhları diyor, mis misali alemdeki cesediyle te temessül ediyor. Hala görünüyorlar, harplerde yardım ediyorlar. Bu da bizim ehl-i sünnet itikadımız, tarikat itikadımız.
Tabi.
Bunların hepsi var. E İsa Aleyhisselam'a da böyle bir şey vermesinde niye istifade edilsin? Hatta diyor ki, değil diyor, yani e, semai dünyada cesediyle bulunan ve hayatta olan Hazreti İsa alem-i ahiretin en uzak köşesine gitseydi bile. Bak şimdi diyor dünyada cesediyle hayatta oldu olan zat.
Bu
Velev ki farz etsek bile diyor. Yani ahiretten uzağına gitse, hakikaten ölseydi bile Allah yine onu diriltemez miydi diyor.
niçin ama?
He. Yani işte İslam'ı hakim etmesi için.
Evet, güzel.
Hakikaten ölseydi yine şöyle bir netice azime için ona yeniden ceset giydirip dünyaya göndermek o hakimin hikmetinden uzak değildi. Belki onun hikmeti öyle iktizatı vaat etmiş, vaat ettiği için elbette gönderecek. Ama şunu e, anlatıyor. Yani şu anda semai dünyada cesediyle bulunan ve hayatta olan, işte ehl-i sünnet itikadıdır. Kendi görüşü de üstadın budur.
En, en son son cümlede önemli bir nokta var.
Bana şimdi gelen bütün bu şeyleri bir araya getirince kendisinin Eş'ari görüşünde olduğu, ehl-i sünnet dahilinde olduğu, tarikata takdirle baktığı, meşayihin himmetlerine, bütün temessüllerine kadar bütün itikadın o olduğu, İsa Aleyhisselam'ın hayatta olduğu ve ineceği görüşünde durumu, ondan sonra yine Hristiyanlığın, işte zalim Hristiyanlığın İslam'a düşmanlığına karşı milleti şuurlandırdığı. Yoksa evet Hristiyanlar zaten cennete gidecek, onlar da kalsın kendi dinlerinde İslam'a girmesi zihniyeti gibi bir şeyden haşa ve kella uzak olduğu üstadın anlaşılmış oldu. Bunun neticesinde benim son görüşüm budur. Karar kıldığım görüşüm de budur. Ben zaten bundan evvel de bir görüş beyan etmemiştim.
Evet evet.
Nakletmiştim, ben incelemedim demiştim. Teke tekteki beyanım da budur. Şimdi inceledim, konu budur.
Bir bay bir evet güzel.
Yani bir başkasından duydum, e, e, bu, ha, duydum dediniz.
Duy, duydum dedim. Benim görüşüm demedim, okumadığımı da söyledim.
Evet.
Ha, ama şimdi okuduğum zaten sorunlu olan noktalar önümde. Yani milletin anlamadığı noktalar önümde.
Evet.
Bu noktalardan da hepsinden de çıkıyor ki, şimdi Üstad bazı yerde şahs-ı maneviyesi diyor ya İsa Aleyhisselam.
Evet, evet, evet.
Bu şahs-ı maneviyesi lafında gidiyorlar o reformistlerin lafına karşı anlıyorlar. Hani manevi gelecek kendi. Halbuki öbür sözünde bedeniyle cesedi İsa hay olan semada diyor cesedi.
Tabii.
İşte onu anlamayınca hocam, onu görmeyen şahs-ı maneviden öbürünü anlar hocam.
Ya. Evet, maalesef.
Şimdi üstadın görüşlerini biraz ilim lazım.
Evet.
Kuvvetli bir ilim ve mukayese muhakeme lazım.
Hocam bir de herhalde üstadın bu e, tarikata bakışıyla ilgili inşallah ileriki bir program içinden sizden söz alalım. E, inşallah.
İnşallah burada da var. Bir görüşü var. Merkez-i Hilafet İstanbul'u beş yüz elli sene bütün alemi Hristiyaniyenin karşısında bak Hristiyanlığa karşı muhafaza eden diyor. A, e, efendim İstanbul'da beş yüz yerde fışkıran envar, o Merkez İslam ehli imanın mühim nokta istinadı camilerin arkalarındaki tekkelerde Allah Allah diyenlerin iman güçleri diyor.
Hocam bu bahis de mektubatın. Evet.
Efendim cuşu huruşlarıdır diyor. Tarikatler bunlara vasıtadır diyor. Efendim onun için e, kutsi bir rabıta olan kuvvetin inkişafına ha, vasıta tarikatlar olduğu gibi alemi küfrün ve siyaseti Hristiyaniyetin, Hristiyan siyasetinin diyor Nur İslamiyet'i söndürmek için müthiş hücumlarına karşı da diyor e, üç mühim ve sarsılmaz kale İslamiye'den bir kalesi tarikatların zikir tekkelerdeki zikirlerdir diyor.
Evet.
Mesela dolayısıyla üstadın, yani ben bu bilmiyordum. Şimdi bunu itiraf etmiş oluyoruz ki yani bu şimdi bilmemek ma mazeret değil ama biz okumamıştık bunları. Yani ben o şeyden, nakillerden e, hiçbir bu zaman benim duyduğum nakillerden şimdi çıktım.
Evet, evet.
Yani o nakilleri aktarmaktan da artık aktaracak değilim.
Artık artık il, ilmel yakin, ilmel yakin
E, ben kendim okudum, baktım, gördüğüme göre bu kararımdı. Zaten ben bundan evvel bir karar açıklamamışım. Bu açıkladığımız karar ehl-i sünnet olduğuna dair, yani ehl-i sünnet görüşlerinden hariç olmadığına dair buradaki görüşlerin kanaat getirdim yani. Yani üstadın sözleri birbirini tefsir etmese ben şimdi sizin yorumunuzdan da ikna olmayabilirdim.
diyor. Evet.
Evet.
Doğru tabii.
İkna olmayabilirdim. Ama şimdi baktım ki üstad kendi zaten diyor orada. Hristiyanların İslamiyet'e hücumundan, onların işte nasih olduğu, o Hristiyanlığı neshetti İslam. E bunu dedikten sonra mensuh bir dinden cennete girilir mi? Ama tebliğ ulaşmamış fetret derecesindeki adamdan bahsediliyor. Ha, bunu anlamayan genelleştiriyor bunu. Sanki bütün Hristiyanlar tebliğ olanlar da cennete girecek gibi bir üstada iftira oluyor o da. Sizden de ricam Allah rızası için siz de böyle yanlış anlayanlara karşı yine üstadın o husustaki görüşlerini e, bir hazırlarsanız e, biz de ondan tak kuvvet alırız.
İnşallah.
Efendim ben birlikte batıla hizmet etmek isteyenlere de bir cevap olur yani. Bütün dinleyenlerden de rica ediyorum bu görüşlerimizi böyle yaysınlar.
Açıklanmasına. İnşallah.
Ve biz de internet sitemize koyacağız. Her yerde duyulsun. Yani yanlış bir fitne çıkartmak isteyenlere karşı işte inceleme neticesinde hocanın anladığı budur diye bunu yaymalarını rica ediyorum ki öbür şeyler evham gibi kalmasın yani ortada.
Biz o zaman evet, şu anda biz gerek e, Boral F M dinleyicileri